I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Herkese merhabalar. Örgü Vakti kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çok güzel bir örnek kurulumu yapacağız hep birlikte. Gördüğünüz bu farklı ama bir o kadar güzel örneği kuracağız. Gerçekten iki şişte yapılan kolay örneklerden bir tanesi diyebilirim. Orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. 3,5 numarada şiş kullanıyorum. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ip ve şiş kullanabilirsiniz. İpinize uygun şiş kalınlığını ayarlamanız gerekiyor. Bunun yanı sıra bakın örgümüz, örneğimiz bu şekilde. Yani dilediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz bu modeli. Yani bebek yelek ve süveterlerinde, hırkalarında, dilerseniz yetişkin örgülerinde, kadın yeleklerinde veya erkek süveterlerinde de kullanabileceğiniz gerçekten çok hoş ve güzel bir örnek. Arka kısmını tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş, güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ve yapımı da bir o kadar kolay. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle 3,5 numara şiş demiştim. Orta kalınlıkta ipim. Hemen şişime, sayısı çok önemli değil. Zaten şu an biz sadece örnek kurulumu yapacağız. Hemen atabildiğimiz kadar 20-25 veya dilerseniz 30 tane ilmek atabilirsiniz. Ben rastgele saymadan ilmek sayısı atacağım. Şişime eğer ki ilmek atma işlemini bilmeyen arkadaşlarımız varsa biraz göstermek istiyorum bu şekilde. İşaret parmağı ve baş parmağımıza doladığımız ipin içerisinden geçirip bu şekilde ilmek atma işlemini gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi sayısı çok önemli değil. Bakın tekrar göstermek istiyorum. İşaret parmağımdaki ipin içerisinden baş parmağımdaki ipi geçiriyorum. Tam tersi mi oluyor acaba? Her neyse, bu kısmı hızlıca geçiyorum. İki sıra haroşa ördüm. Ve şimdi örnek kurulumundan önce hızlı bir şekilde örneği, modeli kurmak istiyorum ki sizlerin zamanını çok fazla almak istemiyorum açıkçası. İki sıra haroşa ördükten sonra bir sıra ters örüyorum. Haroşa kısmı ters olduğu için Yani şu şekilde anlatayım. 2 sıra haroşa ördünüz veya benim diğer model örnekte yaptığım gibi bir sıra bir düz bir ters olarak lastik örgü ördünüz. Üzerine 2 sıra düz, 2 sıra ters olacak şekilde, yani toplamda 4 sıra 4V olacak şekilde ben birazdan sayacağım ve size göstereceğim. Bu şekilde bakın, bir sıra düz, bir sıra ters arka kısımdan. Tekrar bir sıra düz, bir sıra ters yapacağız ve sonrasında modelimizi hemen bu yapmış olduğumuz 4 sıra düzün üzerine kuracağız. Dediğim gibi bir sıra düz ve tersimizi gidelim. Hatta bu kısımları biraz hızlı geçmek isterdim ama ben yine de dediğim gibi yeni örgü örmeye başlayan arkadaşlarımız için biraz daha böyle ayrıntılı olması için bir sıra düz gittim az önce. İlk ilmeğimi boşaldım, şişimi çevirdim bakın. Şimdi ipimi kendi tarafıma aldım. Ben parmağıma dolayarak yapıyorum. Sizler herkesin farklı örgü örme stili vardır diye düşünüyorum. Kimisi boynunda örer. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Çok da hoşuma giderdi. Boynunda örerdi ama ben bir türlü onu beceremedim nedense. Kimisi parmağında örer. Kimisi hiç parmağına dolamadan da örebilir. O yüzden örgü örme çeşitleri farklılık gösterebiliyor. Dediğim gibi bütün ilmekleri kendimizden tarafı ters olarak örüyoruz. Şimdi ikinci sırayı da tamamladık. Bir sıra daha düz gideceğiz. Hemen ben o kısımları da tamamlayacağım ve modelimizi kuracağız hep birlikte. 4 sırayı tamamlayalım.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
Evet, 4 sırayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi bu son kısmı da yapacağım ve hemen örneğimizi kuracağız hep birlikte. Şişimi çeviriyorum. Bakın, sayabilirsiniz V'lerini. 2 düz gittik. 2 de arka kısımdan ters olarak geldik ve şu an örnek kurulumu için sayımız tamam. İlk ilmeğimi boşaldım her zamanki gibi. Bakın, bir sonraki ilmeği 4 tane söküyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Daha yakından. 1, 2, 3, 4 defa söküp ilmeğimi şişime takıp hepsini birlikte bir defada örüyorum. Bir ilmek örüyorum. Tekrar sıradaki ilmeği 4 defa söküyorum. Bakın oldukça kolay.
İlk başlarda biraz zorlanabilirsiniz ama bir tane ördüm düz. 1, 2, 3, 4 tane söküp ilmeğimi takıyorum şişime ve söktüğüm tüm ilmekleri de şişe takıp bir defa da örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar tekrar anlatmak istiyorum. 1, 2, 3, dördüncüyü de söküp ilmeğimi şişime taktım ve ördüm. Bir tane düz. Tekrar sök, şişe tak, düz ör. Bir tane de düz ör. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Aynı işlemi uygulamaya. Model kurulumu sadece bu şekilde. Bir de arka kısımdan tüm ilmekleri, bu ördüğümüz ilmekleri arka kısımdan ters olarak öreceğiz. Sonrasında zaten 4 sıra düz olarak örmeye devam edeceğiz. Tekrar model kuracağız. Böyle devam edecek modelimiz. Bakın zaten hemen böyle diş diş olmaya başladı. Tekrar göstermek istiyorum. 4 defa söktüm. Şişime ilmeğimi taktım. Hepsini birlikte bir defada ördüm. Bir tane düz. Sök. 4 defa. Hepsini birlikte al. Bir tane düz. Tekrar sökelim. Ve tekrar hepsini birlikte örelim. Tekrar düz alalım bir tane ilmeğimizi. Ve böylelikle şişimizdeki tüm ilmekleri bitirelim. Kenarda kalan son ilmeğimden önceki ilmeği de aynı şekilde söküyorum. Tüm ilmekleri şişime takıp örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüp sıra sonunu bitirmiş oldum. Şişimi ters çeviriyorum. Modelimizin bitim aşamasındayız. Şimdi bütün ilmekleri ters olarak kendimizden tarafa alıyoruz ipimizi. Ters olarak örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Ve sonrasında tekrar bir model kurulumu daha yapacağız hep birlikte. Birkaç model kuralım ki sizler de zorlanmayın. Bazen böyle ilk kurulumlarda dikkat edilemeyebiliyor ve örneği anlayamayabiliyoruz. Ben de genelde birkaç kere izlediğim zaman veya videoda birkaç yerde anlatıldıysa o şekilde çok daha iyi anlıyorum açıkçası.
Bu modeli özellikle de bebek yelek ve hırkalarında çok güzel yakışıyor. Süveterlerine çok güzel yakışıyor. Patiklerde de uygulayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bakın çok da güzel oldu. İlk model kurulumu gerçekleşti. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar bir sıra düz gideceğim hızlı bir şekilde. İki sıra düz ve iki sıra ters olarak hemen sıramı bitireceğim ve ikinci model kurulumuna geçeceğiz hep birlikte. Biraz bu kısımları hızlandıralım ve modelimizi tekrar kuralım.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone?
Evet, çok az kaldı.
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met.
Tamamdır. Son birkaç ilmeğim kaldı.
Jumping in the pool, talk to you, dripping wet.
Onu da yavaş bir şekilde örmeye devam edeyim ben.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Ve tekrar bir model daha kuralım. Hatta vaktimiz olursa, video çok uzun olmazsa bir model daha kurarız. Bu şekilde net bir şekilde anlaşılır. Ben ikinci modeli kurdum. Tekrar üzerine, tekrar diğerinin üzerine. Şimdi üçüncü olarak bir model daha kurmak istiyorum. Yapılan işlem hep aynı. 4 sıra düz ördükten sonra, yani 2 sıra düz, 2 sıra ters ve sonrasında ilk ilmeği boşalıp sadece atlatarak, yani ilkinde ilk ilmeği boşaldık, yanındakini söktük bu şekilde. Şimdi siz yine model kurulumunu dikkatli bir şekilde izleyin. İkinci sırada sadece bir tane kaydırdık. Yani aşağıdan düz gelen ilmeği söküp yanındakini düz örüyoruz. Düz gelen ilmeği söküp, bu mantık bu şekilde arkadaşlar. Düz örüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Ben üçüncü modeli de kurayım. Çok fazla zaman almamak için ikinci modeli zaten kurdum hızlı bir şekilde. Evet. Aynen bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizi kurmaya devam edelim. Sıra sonuna kadar ve zaten ilmeklerimiz bitmek üzere.
Son ilmeğimizi de sökelim. Şişimizi takıp hepsini bir defada düz örelim. Kalan ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu şekilde üçüncü modeli de kurduk. Hemen arka kısma geçip bir sıra tersine gidelim. Ve son bitmiş halini sizlerle tekrar bir gözden geçirelim arkadaşlar. Bu arada ben bütün ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Aklıma gelmişken Örgü Vakti kanalıma eğer ki abone değilseniz abone olmanızı ve bildirim tuşlarını aktif hale getirmenizi istiyorum sizlerden ki sonraki paylaşmış olduğum videolardan öncelikle sizler haberdar olun. Bana destek için kanalıma abone olup bildirim tuşlarını aktif hale getirmeniz yeterlidir arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada ilmeklerim az kaldı. Sıramı tamamlıyorum ve örgümüzün, modelimizin son halini sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka denemelisiniz ve uygulamalısınız. Eğer ki bakın diş diş gerçekten çok güzel. Eğer ki sizler de uygulamak istiyorsanız videomuzu dikkatli bir şekilde izleyip tüm ayrıntılara dikkat ederseniz güzel bir yelek, hırka, süveter çalışması yapabilirsiniz. Bu örnekle birlikte. Şimdiden yapacak olan tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.